Emektar yeleğimi giydim. Şans getirsin.
Ben de öyle yaptım abi. Ne dese abi?
Ben aslında bugün çifteyi aldıydım, sonra bıraktım yine.
Sigaram düşmüş orada.
Beeper'ları köpeklere bağlarken hepsinin ses tonları ve ferma tonları farklı. Ee, hangi köpeği takip edeceğimizi buradan anlıyoruz. İşte bunun ses tonu farklı, ferma tonu farklı. İşte hangisi daha önce ferma veriyor, hangisi hangi mesafede geziyor. Biz G P S'te avlanmadığımız için böyle bir yöntem bulduk. Hepsini farklı yapıyoruz. Farklı ses tonu gezme, farklı ses tonu e, ferma. Furkan ayarladı geçen. Saniyelerini de artırdık. Kaç saniyede ayarlamıştık?
on, on bir saniye.
on bir on iki ferma, on sekizde gezer.
on sekiz saniye gezer. on sekiz saniyede bir çalacak. Fermayı da on bir ayarladık. Çünkü bazı kuşlar huylu. Fermada tamamlaması gerekiyor köpeğin. O yüzden erken fermaya girmesin diye on bir ayarladık. Bugün ilk defa avlanacağız bu şekilde. Bakalım nasıl olacak. Takalım şimdi köpeklere.
Dur oğlum dur.
Hadi bakayım. Hadi bismillah.
Hadi.
Hadi bakalım rast gelsin beyler.
Rastgele herkese.
Ne, ekmek arası mı yapsan? Tavuk yiyorlar gibi.
Şimdi közde yapacağız bunu.
Şeyin üstüne tatlı niyetine çulluk diyorum abi. Tamam mı abi? Domates geliyor. Tavanın bir tarafı yapıştırıyor.
Bir taraf.
Çeşmeden su geliyor ha.
Çeşmede su var.
Vallahi piştiler mi anlamıyorum.
Hafif yanmış mı sanki?
Sezonun sonuna geldik.
Sezon bitecek.
Ya ilk defa av dönüşü çullukları pişirmek nasip oldu.
Hakikaten ya biz nasıl bir avcısınız?
Yalnız var ya mükemmel olmuş ha.
Agresif avlanıyorsunuz beyler yani.
Gagayı kopardı.
Bunun çerez niyetine ha? Yemeğimizi yedik.
Şöyle bir Nusret yapayım mı size?
Hmm.
Sana da atayım biraz, dur abi.
Atsana böyle.
Bu ne böyle be, kıpkırmızı oldu.
Bıldırcın gibi olmuyor ya. Bıldırcın çok lezzetli abi.
Al bakalım. Of.
Izgarada.
Ama bak Cemal, bunlar yağlıydı ya. O yüzden kurumamış fazla.
He. Ya benim dünküler mesela böyle değildi. Bak bugünkü kuş iri. Büyük yani. Dünküler böyle değildi abi.
Bu işin yemek konusunda piri bence Özer abi. Doktor Özer.
O kim ya?
Ee, İzmit'te.
Hı?
Valla çullukla mükemmel şeyler yapıyor adam, böyle tavada kafalarını falan pişiriyor, beynini falan yiyor böyle.
Tamam.
Keyif alınabilir yani, canavar gibi avlanmaya gerek yok.
Kaç senedir sezona giriyoruz, avlanıyoruz, haldır haldır. Sabah giriyoruz, akşam çıkıyoruz falan.
Akşama kadar.
Böyle işte av sonrası yemek yapanlara özeniyorduk. Bugün Furkan'ın fikriydi bu. E, o da yapalım abi falan dedi. Ben dedim tamam. Cemal bu, bu, bu mevzuya biraz kızar dedik ama
<laughs> O da
Al,
aramızda.
yorgunmuştu belli.
<laughs> Evet.
<laughs> Yorgunmuştu.
alıştı alıştı.
Acıkınca evet acıkınca
Karnı doydu.
Sabah kahvaltıyı düzgün yapamamışım abi ben bugün belli.
güzel olduğunun farkına varıyor insan.
Erken acıktım ya.
Hakikaten çok keyifliymiş.
Otur oğlum.
Keyif aldık bu işten.
Tek otur.
Şimdi kuşları da koyduk oraya. Közün üstüne. Onlar da pişiyor. Çay da karademlik çayı. Kuş kar sonrası biraz böyle alengirli diyeceğim ben.
Biraz değil abi ya.
Bugün e, şunu gördük. Ferma var. Ferma oluyor. İşte fermaya vardığımızda çok ileriden bir yerden fıydığını görüyoruz kuşun. Kayıyor, gidiyor. Bazıları boş çıktı falan. Derken işte bir yamada Cemal aşağıda yolda, biz yukarıda, kuş köpekler ferma veriyor ama köpeklerin çok önünden kalkıp hemen az ileriye konduğunu görüyor. İşte tekrar gittik, ondan bir tanesini aldık. Ee,
Ya ben ona atış menzilim aslında vardı ama baktım Deka peşinden geliyor kuşun.
evet.
Köpek ne kadar bayağı çaldı bize. üç dört
Ve
Tabii tabii bayağı çaldı.
üst üste vurdu zaten bir fır.
ve yükselmiyor yani, böyle kuş yükselmiyor.
Kanat, kanat yapmadan gidiyor. Hemen kalkıyor, diye diye
Evet. Kanat
Aynen abi bir baktım süzülüyor.
konuyor.
Konarken gördüm. Bir ara uzadım baktım köpek var arkasında.
Hiç ses de yok. Kalktığında duymuyormuş.
kanat yapmadan gidiyor kuş. Yani bu şey e, olması bu dönemde normal. Kar sonrası.
Çevir abi onu biraz.
Evet, kuştan yağlar çıkmaya başlayınca alevlendi. Cemal onu bir değiştirsin gelsin.
Oo.
Evet. Aha.
Yalnız iyi kızarmış.
Harbiden çok güzel kızarıyor ha.
Evet. Hafif yanmış mı sanki?
Karnımız tok ama bir tatlıya hayır demeyiz ya.
Aa, baksana. Çulluk tatlısı.
Ondan sonra bizim asıl bugün konuşmak istediğimiz konu e, acemi köpeklerin
Bir pır dinleme mevzusu.
sezonda kuşa nasıl sokulması, işte usta köpeklerin arkasında avlanmalı mı yoksa tek başına mı avlanmalı? Şimdi bir kesim diyecek ki usta köpeğin arkasında avlanmalı, ondan bir şeyler görmeli. E, ama biz de bunu tecrübe ettik. Birkaç senedir böyle deniyoruz. E, usta köpeğin arkasında acemi köpek avlandığı zaman e, çok fazla bir pıra kaçmıyor mu çocuklar?
Evet. Bir de şöyle hani şeye denk geldiği zaman atıyorum avlanıyoruz.
Eziliyor abi. Çok eziliyor.
Arthur'un arkasına işte atıyorum Fima'yı soktuk acemi. Kuş görsün. İşte fermalara patronaya sokarız. Ben de bu kafadaydım daha önceden. Hani ferma bu durur. Yavru köpeği götürürsün, sokarsın, gösterirsin falan diye düşünüyordum. Ama şimdi Arthur çok bulmaya başlayınca atıyorum altı yedi kuş buluyor, altı yedi ferma. E, köpek sürekli e, fermalara sokuluyor yavru köpek. E sonra ne oluyor? Yani hayvan, bu köpek hayvanı koşullu öğrenen bir e, canlı. Bunu hemen çözüyor. Ha bir pırçaldı, kuş var. Koşup gidiyor. Bırakıyor onu, gidiyor oraya. E, beleş kuşa yani benim tabirimle. Beleş kuşa gidiyor. Sonra ne oluyor? Patronaya alışıyor. Bu sefer aynen bir pır dinlemeyi öğreniyor.
Bir pırı öğreniyor. Fer, fermayı öğreniyor.
Hani köpeğe bulması gerektiğini değil, patrona yapması gerektiğini öğretiyoruz gibi geliyor bana. He ama normalde hani bir iki tane bir iki sefer sokarsın. Öyle olabilir. Hemen bir anda onu öğrenmez çünkü. Birkaç avda öğrenir onu. Sürekli gitmeyle öğrenir. O yüzden yani bence acemi köpeğe önce e, avlanıyor, bu köpek avlanıyor diyebileceğimiz kıvama gelene kadar tek çıkartma taraftarıyım ben bundan sonra. Çünkü köpek o zaman neyi öğreniyor? Kuş bulması gerektiğini öğreniyor. Ben çıkacağım kuş bulacağım. Ben çıkacağım kuş bulacağım. E zaten bunu kafaya yazdı mı ondan sonra e, patron olayında sıkıntı olmuyor. Onu çözmesi hemen basit oluyor. Bir iki sefer gördü mü anlıyor yani onu. Zaten akıllı köpek direkt e, hani daha hiç öğrenmeden mesela Arthur yedi aylıkken hiç görür görmez patrona yapmıştı. İlk ferma Alice'i görmüştü Bıldırcın'da. Tak patrona yapmıştı.
Evet.
Yani ben böyle düşünüyorum yani.
İster misin abi?
Ha, ama önceden dediğim gibi ben de öyle düşünürdüm.
Bak
Hani usta köpekle çıksın, gezmeyi öğrensin, ne bileyim işte e, kuş gösterelim falan. Ama abi gerek yok. Zamanı geldi mi saldın mı ormana bir iki boş gelirsin ama elinde sonunda o kuşu bulur yani o köpek.
Onun sabır deniyor.
Evet.
işte bu da sabır gerektiriyor. Yani
Şimdi o diğer türlü direkt köpeği kuşa sokalım, kuş, kuşu gösterelim, daha çabuk öğrensin diye. Biraz da ondan usta köpeğin arkasına çıkarıyorsun ama o da köpek, bir de köpekten köpeğe de değişiyor ama şimdi bazı çabuk öğrenen köpek var, öğrenmeyen köpek var.
Bir de kuş vurma abi. Başka bir şey değil yani. Gideyim kuş vurayım yani. <laughs> Evet evet. Evet. Evet aynen. Ya şartlara göre şekil alabilir ama e, hani ben böyle tecrübe ettim yani böyle düşünüyorum artık.
Ama bir köpeğe göre de bu sorunun cevabı verilebilir mi?
Dekay. Ee, bir köpeğe göre bu sorunun cevabı verilmez. Bir anneden doğan yedi sekiz tane yavrunun tamamına bu şekilde av yaptıramıyorsun.
Hepsi farklı ya. Evet.
Ee, işte kimisi sekiz aylıkken kuş bulmaya başlıyor.
Kimisi de on sekiz aylıkken ancak avın ne olduğunu çözüyor. İşte kimisi Arthur misali yedi aylıkken kendi kendine patrone yapıyor. Bazı köpek patrone yapmıyor. E, geçiyor gidiyor. Önünden yani çok fazla kuş kaldırmışsın acemi bir köpeğin ama hala bir sorun var, hala bir sorun var, hala ferma sorunu var ya da hala patrona sorunu var. Tabii bu da kardeşler arasında da e, hepsinin eşit olmadığı, bir elin beş parmağının nasıl eşit olmadığı gibi kardeşler arasında da bu şekilde eşit olmayan durumlar var. İlla ki oluyor. E, bu da tabii sabır gerektiren bir durum. Cemal, sabredebilir misin o kadar sen?
Ben sabredemem abi.
Edemez. Yani şimdi Cemal'e desek ki bu köpek
Ben
Tek çıkacak.
yani tek çıkacak. Cemal bu şekilde avlanamaz. Yani Cemal bu şekilde avlanmayı sevmediği bir köpekler de yani e, aynı insanlar gibi farklı meziyetleri var, farklı öğrenme tarzları var. İşte kimisi kolay, kimisi zor öğreniyor. E, kimisi sabırlı, kimisi sabırsız. Onlar da birer varlık, onlar da birer canlı. E, böyle düşünmek lazım. Bu konuda biz işte birkaç senedir böyle tecrübelerimize dayanarak bundan sonraki e, avcılık hayatımızda çay bitiyor galiba.
çay bitti. Evet abi. Tekrardan demesek mi acaba?
Hemen bir tane daha yapıştırın oraya gelsin.
Kaynar zaten o hemen ya, koyarız suyu.
Aynen.
Hı.
Karademlik de tadı başka be kardeş.
Var lan içinde çay.
Var onun içinde çay abi.
Allah Allah.
Ha, önü tıkanmış herhalde. Sen de olur döküyor.
Oo, fena ama ha Cemal.
Çay bayağı var içinde.
Yemek işi biraz sıkıntı oldu da.
Bardakları dolduruyor.
Evet.
Av, av bitti. Ya avlanacağız diyoruz ama bu saatten sonra zor herhalde ha.
İşim iş.
Bundan sonra biraz zor.
Yok, bu saatten sonra artık yani mola.
Mod tutmaz artık.
Ben hep bunu söylüyorum. Yani yemek yedikten sonra benim avcılık biraz sıkıntıya giriyor.
Aynen.
O yüzden ben çok avı işte mola verelim, öğlen yemek yiyelim.
Bu işi.
Daha çok aparatif, hani bir tane poğaça, bir tane simit.
Evet.
O tarz yaparsak ben daha memnun olurum yani.
Çay iyi geldi ama yine de. Hemen sana dem demleyelim.
Az önce çaylar girdi araya da e, muhabbeti şey yapmak zorunda kaldık. Bundan sonraki köpek yetiştirme, e, avcı yapacağımız köpekleri, acemi köpekleri biraz daha böyle yalnız çıkarmaya, kendi e, kulvarında olan köpeklerle
Evet. Doğru zamanda.
doğru zamanda tabii bu e, Çulluğun bizim meramıza ilk geldiği mesela o, evet, ocaktan sonra burada zor.
Ocaktan sonra olmaz mesela bizim burada.
Yani yaprak tamamen dökülmüş, kuş çok huylu,
O zaman hakikaten
Piste, sıkta.
kardan çıkmış. Ondan sonra çok sıkın içinde. Tabii Kasım, Kasım on beş, Aralık on beşteki kuş burada çok
evet.
Evet.
farklı. Yani çok daha fazla kuş var. Her gün göç geliyor. Ondan sonra daha fazla fermada bekletiyor.
Bir de güzel yerlerde oluyor böyle.
Daha fazla kuş var. İşte fındıklık kenarları, gürgen, altı temiz yerler falan.
Gürgen'de falan. Tam yavru köpek için.
Yavru köpek yetiştirmek için güzel zaman.
Evet, aynen.
İşte o zaman daha çok böyle kendine yakın ölçütteki köpeklerle daha çok avlanacağız. Bu şekilde avlandırmaya çalışacağız. Biz bunu biraz bu şekilde tecrübe ettik. Yani usta köpeklerin arkasında değil artık. Daha kendi klasmanında köpeklerle eğitmeye çalışacağız.
Aynen öyle.
Bir de bunu tecrübe edelim dedik. Çünkü bu iş hep tecrübeye dayanarak gidiyor yani. Yani daha önce ben bunu böyle yaptım diyenler oluyor ki illa. Ama hani kendi insan kendi yapınca tabii bu daha bir başka tecrübe oluyor.
Evet, yaşadıkça.
En iyi tecrübe yaşanarak öğrenilen tecrübe değil mi?
Elde edilen, evet, evet.
Evet. Ezan okunuyor. Birazcık ara verelim. Ve benim bir tane teneke sobaya ihtiyacım var çocuklar, haberiniz olsun.
Bir de veriyorum tarafa. Vereyim sana. Bak hemen böyle.
Öyle değil ya, bir böyle teneke şu.
Uzun ev mi?
Ha?
Uzun ev mi?
Yok ya, şöyle sivri teneke eski köyde sobalar olurdu ya böyle.
Küçük mü?
Küçük büyük fark etmez. Bu kennel'da şeyde yakacağım böyle köpekler ıslandığında hemen kurusunlar diye.
Hmm.
Bitti artık o sezon ya tamam.
Olsun, seneye lazım. Ya hayvanları içeri sokuyoruz. Baksana şey gibi titriyorlar. Şimdi önemli bir konu daha var. Bu. Önemli bir konu bu. Mesela çok sert havalar oluyor.
Islak, soğuk.
Islak oluyor. Köpeği götürüyoruz bagajda şimdi sıcacık. Oh. Ondan sonra bir indiriyoruz. Köpek titriyor böyle. O köpeği kurulasan ne kadar kurulasan da derisi ıslak kalıyor yani. O şey var ya, doğumhane var ya.
Hı hı. Oraya yapacağım.
Doğumhaneye bir tane baca.
Çok mantıklı.
Evet, teneke soba. İçinde bir tane yak. Zaten sıcak oluyor orası hemen. Isınıyor.
Orası zaten yutong ya. Hemen ısınır.
Evet.
Heh, ne ısınır orası da ha.
Tabii tabii.
Zaten sıcak orada civcivleri büyütüyor şey.
Aynen.
Orada sobayı bir yak, hayvanlar kurusun. Zaten orada vakit geçiriyoruz üç beş saat.
Öyle içeri alacağım, doğru.
O esnada tık içeriye atıveririz köpekleri. Yani kuruduktan sonra daha mantıklı. Yani köpeğin ee, şimdi av
Aynen güzel olur ya.
Şeyde de yaksan acaba ısıtır mı orayı büyük yerde?
sezonunda he? Ne yaksak?
Orayı ısıtmaz ya.
Orayı da diyorum sobada da
Ya orası da aklıma geliyor ancak karşısında olması lazım. Ben orada teneke yakmaya çalıştım. Alevden köpekler
ama şey şimdi oraya her tarafını kapattın ya biraz yine oranın soğuğunu kırar diye tahmin ediyorum.
soğuğu kırıyor da gene de ayaz olduğu zaman serin oluyor yani. Teneke yakmaya çalıştım. Alevden korktular.
Yok olmaz.
Kulübenin içinden çıkmadılar hiç. Bir de duman oldu. En güzeli orada sobayı yakacaksın, içeri atacaksın. Onlar köşede bir yerde kurunacaklar. Zaten orada iki üç saat vakit geçiriyoruz şeyden sonra, avdan sonra. O esnaya kadar kururlar. Ya da o gece orada kalırlar. Ertesi günü atarız. Şimdi önemli bir konu daha var. Aslında benim Ee, sizler için böyle paylaşmak istediğim. Şimdi biz gece ne kadar rahat dinlenirsek e, gün içerisinde e, o kadar dinç, dinamik oluruz. Mesela ben bugün nöbetten çıktım, çok fazla gezmek canım istemiyor. Neden? Uykusuzum.
Evet.
Şimdi köpekler de öyle. Gece çok fazla soğuk olduğu zaman üşüyorlar. Hem iyi dinlenemedikleri hem iyi istirahat edemedikleri içerisinde gün içinde av performansları düşük oluyor. Ben böyle gözlemledim.
Evet.
Yani bu konuda sizi de fikirlerinizi söyleyin.
Abi tabii canım, şimdi hayvanları da kendimiz gibi düşünmek gerekiyor.
Ne kadar sıcakta rahat ederse gün içinde o kadar da performansı, o kadar isteği artmıyor mu insanın?
Evet.
Şimdi sabah güzel bir kahvaltı, gece güzel bir uyku, iyi dinlenmişsin.
Ya tabii canım.
Sıcacık bir ortam. Gün içinde bu sefer başlıyorsun. Hep isteklisin, hep isteklisin. E kö
İşte onu diyorum ya, şimdi ortaya kuracaksın sobayı. Oranın soğuğunu kıracak. İster istemez onlara faydası olacak. Sen diyorsun ya üç beş saat zaman geçiriyoruz. Zaten dokuza kadar oradasın. Sobayı yak, at büyük bir odun yansın. Misal diyorum.
O şeyde değil mi?
Gece bilmem
Kennel'da.
Da onu
Evet.
Kafeslerin içinde.
diyorum ya. Yani şey de yok yani tehlikeli arz edecek bir şey de yok.
Yok. Teneke soba olduktan sonra yok.
Sonuçta etrafı da kapalı ya. İlla ki soğuğunu kırar diye düşünüyorum yani.
Yo şey ıslak olmadılar mı orada üşümezler de.
su evet.
Islak olurlarsa üşürler. O yüzden kurulayıp da av sonrası kurutup öyle içeri koymak lazım.
İşte av sonrası ya şimdi bezle kurutuyorsun. Tüyünün üstü kuruyor ama içi hala böyle altları falan ıslak kalıyor. Zaman zaman sobanın arkasında kuruttuk ya. Ne güzel oluyor hayvanlar.
Evet, o hamlının suya düştüğü zaman mesela kurutmasaydık.
Hasta olur bir defa yani.
Yani kesin hasta olurdu.
Bak ertesi gün köpek hemen gösterirken en ufak bir soğukta donacaktı köpek az daha ya.
Tabii tabii. Aynen.
Mesela çocukların mesela bize fotoğraf attı ya Mehmet. Sırtını almış köpeği öyle sırtıyla yani taşıyarak götürmüş eve ya. Yani helal olsun çocuğa.
Taşıyarak eve getirmiş.
Bir gün şoklandı köpek, suya düştü o karda.
Evet ya bir de soğuktu yani.
Ertesi gün gösterdi kendini hemen. Hayvan iki saat avlandıktan sonra bitti. Başladı titremeye falan.
Ya o hayvana canlı olarak bakmak lazım yani.
O yüzden, o yüzden bir teneke sobaya ihtiyacım var benim.
Robot gibi.
Yani oraya kuracağım soğuk havalarda en azından belki şey de yapabiliriz. Yani sabah hava gidecek köpekleri oraya atarız. Gece orada sıcak bir ortamda.
Olabilir abi. Güzel ya.
Ha?
Güzel bir düşünce.
Gerine gerine yatmak
Evet.
varken bir defa böyle şimdi hayvan soğukta ısınmak için yağ yakmaya çalışıyor.
Şeye,
Büzülüyor. Bir de şey de yani hayvanlara ne kadar beslersen besle soğuk havada merada, merada tabii çok performans sağlıyorlar.
Kilo almıyor.
Kaydediyorlar. Ee, bu zayıflıyor köpek yani.
sonra diyoruz ki ne oldu bu köpeğe?
Evet.
Yani ne kadar yüklenirsek yüklenelim.
Isınmak için yağ yakıyor gece. Gündüz dışarıda kilometre yapıyor.
Efor sarf ediyor.
Efor sarf ediyor, yağ yakıyor. Gece ısınmak için yağ yakıyor.
E bir de insan gibi avlanmıyoruz.
<laughs> İnsan gibi davranmıyorsunuz ki arkadaşım ya.
<laughs> Her gün her gün olmuyor işte.
Saat kaç oldu?
Avcılık.
beşe geliyor.
Evet, yavaştan günü bitireceğiz.
Evet.
Bugün kaç saat avlandık?
Çok avlanmadınız.
Bugün çok avlanmadık ya.
Falan mı?
üç saat falan avlandık.
Benim açıkçası çok canım istemedi.
on
Biraz
beş kaç kuş bulduk?
bir, on iki, bir, iki, üç, üç buçuk, dört saat, üç buçuk saat falan avlandık ya.
gör.
Anca işte üç üç buçuk saat falan avlandık.
dört, üç, yedi, sekiz, dokuz.
Bugün de böyle olsun.
Ya kaçaklarla falan dokuz kuş falan bulduk işte. Net olarak gördüklerimizi vurduk zaten. Kuş ama gerçekten çok huyluydu yani, aşırı huyluydu. Daha bırak bir sesini, daha köpek girdiği anda, fermaya durduğu anda kuşun kalktığını gördük hep. Ama güzeldi yine yani ona rağmen.
Kuş sanki ne bileyim gelmiş herhalde.
Abi kuş baksana yağlanmış yani, yeni belli yani, o kuşlar yeni gelmiş muhtemelen.
Çünkü e, evet.
İri kuşlar yani.
Dün mesela benim çıktığımda iki tane kuş vurdum da ikisi de küçüktü ya.
Küçüktü. Evet, bunlar iyiydi yani, iriydi.
Bugünküler güzel. Dün Yavuz abi mesela petrolde onların şeyde kahvede otururken o gösterdi. Onunkiler de bir iriydi. Güzeldi kuşlar.
Evet. Kuş muhtemelen yeni gelmiş olabilir.
Bugünküler güzel.
Çünkü yağlanmış yani, o hele bir
Aynen.
Çay kaldı mı Cemo?
tanesi çok iyi yağlanmış.
Yok abi bitti abi.
Yok mu?
Güzeldi ya.
Bu masayı beğendim Furkan. Her av istiyorum bundan sonra.
Sıkıntı yok abi. Artık böyle dört saat avlanırız. Ya da bak diyorum erken girelim. üç saat avlanalım. Öğlen bir saat oturalım.
Ya erken dedi yine biz ne kadar erken olsa bizim nereye yine dokuz buçuk onu buluyor abi.
Abi uyuyakalım bugün, yoksa erkendik ya.
Abi Kandıra'dan kalk köye git, köpekleri al, öbürkleri yedir. Gel Kandıra'ya kahvaltı yap falan. İstersen saat dokuz oluyor. Ne olursa olsun.
Abi daha erken kalkalım. altıda kalkalım.
Ama geçen sene biz daha erken girerdik bak.
Evet.
Bu sene böyle biraz şey oldu.
Evet, bu sene kahvaltı muhabbeti olduğu için biraz gevşedik yani.
Evet.
Geçen sene niye acaba?
Niye?
Ya çok da erken girmeye gerek yok be abi.
<laughs> Yasaklardan alıyorsun.
<laughs> Kuş otursun biraz, oturaklaşsın.
Yok be, geçen sene hava karanlıkta ben köpekler almaya gittiğimi biliyorum.
Sakinleşsin.
sekiz sekiz buçuk Kandıra'ya gelirdik.
Ama şunu bir ay şunu şunu bir ay bir ay öncesinde daha saat sekizde hava aydınlanıyordu yani.
Kaç sefer ben meraya girdiğimizde hava
Evet. Şu anda öyle zaten ya, sekiz beş geçe falan.
Yok ya yine biraz daha erken.
yani sekiz çeyrekte güneş doğuyordu. Şimdi yedi elli beşte doğuyor mesela.
Tamam.
yirmi dakika geri gitti.
İyi ya, dokuz buçuk falan böyle on. İyi, çok da erken girmeye gerek yok.
Bu sene artık sezon yavaş yavaş kapanacak, bitecek.
Yavaş yavaş da artık bitmeye başlıyor yani.
Ee, bundan sonra artık üretim sezonu geliyor.
Evet.
Şimdi önümüzde herhalde iki tane, planımızda iki tane üretim var.
Ateşlememiz var.
Nasip olursa Junior'ları, yeni jenerasyonları dünyaya gelecekler, eşleyeceğiz hayırlısıyla. Seneye ben, ben, ben kendi düşüncem işte, e, Nisan Mayıs gibi yavru doğsun.
Yeni kan, yeni heyecan.
Evet.
Sezonu güzel değil mi?
Evet.
Nisan Mayıs gibi. En geç Mayıs gibi yavru da olsun. Sezona zaten altı yedi aylık falan girmiş oluyor. Bıldırcın sezonunu geç.
Hı hı.
Çulluk sezonuna yedi aylık falan oluyor değil mi? E o zaman ne oluyor? Aralık altı ay zaten.
Onun ziyade yavru gelişiminden de ne çok fazla soğuk ne fazla sıcak.
sekiz aylık falan oluyor. Tabii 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 tabii. Aynen. sekiz aylık oluyor. sekiz aylık yavruyu da ufak ufak meraya çıkarmaya başlarız artık.
Evet. Bıldırcından sonra
Ondan sonra bir sonraki sezona da zaten bir yaş altı ay daha öyle koy.
Tam bıldırcın hazır olur.
Tam on sekiz aylık tam avlanacak kıvama geliyor o zaman yavru. İşte salacaksın tek başına. E, iş yapacak köpek zaten çatır çatır av yapar.
Aynen.
Bundan sonra da yolumuza, yol haritamıza hak edenlerle neydi?
Hak edenlerle devam edeceğiz.
Bu köpeğimiz Deka.
<laughs> Yorgun savaşçı.
Nera Dork yavrusu yoruldu bugün biraz.
Otur çocuğum.
Ee, sert geziyor bu köpeğim. Şöyle e, bunu tasmayla avlandırdık birkaç sefer. on sekizde falan başlıyor. Yani
Gün sonuna doğru on beşe kadar düşüyor.
işte bir iki saat sonunda işte on beşlere falan düşüyor. Uzunca bir süre on beşte devam ediyor. on dörtle falan bitiriyor. beş saat bu şekilde avlandık Deka'yla ortalama.
beş saatten uzundu ya.
Deka daha geçen sene aldık Deka'yı. Can'a vermiştik onu mera koşturması için. Mera koşturdu biraz. Antrenmanlara soktu falan. Sonra geri aldık. Çulluğa sokmaya karar verdik. Geçen sene çulluğa soktuk. Geçen sene yirmi beş kadar kuş buldu. Fermaladı direkt meradan. Ormana sokunca biraz şaşırdı tabii.
Hemen ormana direkt.
Hep yolda falan gezmeye başladı. Ama bu sene çok iyi avlanıyor. İyi kuşlar buldu.
Ya bizi çok iyi mesafelere, çok iyi yerlere çağırdı. Hani burada kuş yoktur dedik. Bizi tepe atladı. Gitti kuşun içine soktu yani. Bu çok güzel bir meziyet.
Evet. Burada Arthur ve Fima var. Bugün bu üç köpeği getirdik. Fima genç bir dişi daha. Ona e, geçtiğimiz geçtiğimiz aylarda üretim izni aldık. Onu ileride e, üretim yapacağız bununla. O da bu sene güzel.
genç ama çok istekli.
Çok istekli, sert bir dişi. E, iyi mesafelerde geziyor bir de.
Yorulmuyor bir de. Dişi olmasına rağmen düşmüyor yani. Güçsüz değil, yorulmuyor hiç.
Aslında bir daha doğa
Evet.
İstekli geziyor.
Gün
En,
takmak lazım arkadaşlar.
boyu
en, en sevdiğim huylarından bir tanesi de o zaten. Yani böyle sürekli istikrar istiyor, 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 istiyor.
Evet evet. Ya ben bu
Başladığı gibi bitiriyor yani.
Başladığı gibi bitiriyor. Yani çok doğru.
ruhtan dolayı olduğunu düşünüyorum yani, içindeki o ruhundan dolayı.
otur oğlum. Otur oğlum.
Arthur bizim çingene köpeğimiz.
Dur.
Arthur.
Arthur küçüklüğünden beri biz de kırk beş günlükken İlker Taşdemir'den aldık onu. Dynamite Lara yavrusu. Babalık hakkı vermişti onu İlker bana. Ee, ben onu başta itip kakıyordum.
Hor görüyordum.
Hor görüyordum. Çok arsız bir hayvan. Böyle elindeki mamaya dahi saldırıyor insanın. Az önce Furkan ekmek vermeye çalıştı. Furkan elini ısırdı.
Kuru ekmek.
Evet, kuru ekmek. Ee, avda da böyle çok arsız. Ee, çok iyi bir tutu var. Tut dediğinde badozlama kuşa giriyor. Kuşu bize çıkarıyor. Kaliteli bir hayvan.
Kesinlikle vurur yani.
Kaliteli bir burnu var.
Aklıyla avlanıyor ya. Gerçekten aklıyla avlanıyor. Doğru yerlere gidiyor, doğru geziyor.
Evet. Çok, bize çok güzel avlar yaptırdı. Biz köpekleri zaman zaman birbirleriyle de yarıştırıyoruz. Mesela bugün yarıştırdık. Arthur ne yaptı bugün?
Arthur'un üç, Deka dörttü, Fima'da iki buldu.
Hay maşallah.
Maşallah var. Ben kızım bu çok gelecek vadeden bir diş yani gerçekten abi.
Evet, onun ee, başka bir dişi kardeşi Resul de, onunla biz Deka'ya eşlemiştik. Güzel bir yavru su var şu an Harun'da.
Duralım.
O da çok çok bulucu bir hayvan.
Çok bulucu bir hayvan. Evet, aynen.
Hakikaten öyle. Anneannesine çekmiş.
Ben de şimdi onu diyecektim. Anneannesiyle alakalı, nereyle alakalı.
Nera gibi.
Çok bulucu bir hayvan.
Evet.
Hani aslında bakıyorsun böyle.
Bu arada bu tarafta da kuşlar.
Hadi kuşlar pişiyor.
Of, çok güzel be. Maşallah. Berekallah.
Vallahi çok güzel, öyle bir güzel koku var ki şu an.
Var değil mi?
<laughs>
Bugün Despina Kennel'da. Diana Kennel'da. Diana Kızan'da.
Erkenler kızan.
Şimdi de şöyle bir şey yapıyoruz. Yani her köpeği
Dişilerimiz bu sene şanssız başladı. Şanssız devam ediyor valla.
ya dişiler e, yapacak bir şey yok.
Sezon başında Kızan'da, sezon sonunda Kızan'da.
Yani Despina da şey aman e, Fima da geçtiğimiz ay kızansaktı.
Evet, Fima'da sezon başında.
O da her dişinin kaderini yaşıyor. Kızansadığı zaman çıkarmıyoruz. Şimdi genelde üç köpek, dört köpek, üç tane usta, bir tane acemi çıkarıyorduk. İşte acemilerle alakalı bir önceki konuşmamızda birkaç bir şey bahsettik. Ee, bundan sonra çok fazla öyle yapmayı düşünmüyoruz. Yine çok hani kuş görsün diye çıkaracağız ama kuş bulmaya başladığı zaman çekeceğiz acemiler. Mesela onların ustası Fima olacak. Birkaç Fima ile çıkacaklar. Ondan sonra dengi köpeklerle çıkacaklar. Bu şekilde planlamayı düşünüyoruz.
Vay, güzel bir çınar ağacıymış hakikaten. Şeyleri de var, tohumları.
Çınar ağacı mı?
Ne?
Ne çınar bu oğlum?
Köknar mı? Ne abi?
Çınar.
Nesi çınar değil o ya?
Ya çınar tohumu var üstünde.
O bizdeki bizdeki şeyden değil.
Senin bildiğin çınarlar değil.
Çınarlardan değil, aynen.
Çınarın da bir sürü çeşidi var.
Sendeki köy çınarı, bu şehir çınarı be oğlum.
Tabii bu lüküs çınar, lüküs. Bak dümdüz büyümüş. Sen ne anlarsın Allah'ın köylüsü.
Mesela İzmit'te büyük büyük ağaçlar var ya, onlar da çınar.
Şehir içinde.
Çantanın içine doğru atıver abi.
Tamam mıyız? Hadi.
İş ya.